Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz'un seçim vaatlerinin en büyüğü olan Kahramankazan Millet Bahçesi'nin yatırım ihalesi gerçekleştirildi. İhale sürecinin tamamlanmasının ardından ilçenin çehresini değiştirecek olan ve birçok donatıyı içerisinde barındıracak Millet Bahçesi'nde inşaat çalışmalarına başlanacak. yüz doksan bir dönümlük alan üzerine kurulacak Millet Bahçesi'nin bir yıl içerisinde tamamlanması hedefleniyor. yüz doksan bir dönümlük alan üzerine kurulacak Kahramankazan Millet Bahçesi'nin içerisinde birçok donatı yer alacak. Millet Bahçesi'nde spor kompleksleri, bisiklet yolu, Millet Kıraathanesi, amfiteyatro, sanat sokağı, yöresel ürünler pazarı, botanik parkı, çocuk müzesi, festival alanı, sanat atölyeleri, şehitler yolu, atasporları merkezi, kreş, çocuk oyun alanları, koşu ve yürüyüş parkurları, bisiklet yolu, yaşlı ve engeller için donatılarla yapay gölet ve köprülerin de olacağı birçok unsur yer alacak. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, ilçeye yaptığı ziyarette Ankara'ya kurulacak olan millet bahçelerinden birinin de Kahramankazan'a yapılacağının sözünü vererek Kahramankazan'ı eğitimiyle, üretimiyle, sağlığıyla, enerjisiyle, termal turizmiyle, ulaşımıyla en iyi yere taşıyacağız. Başkanımız Serhat Oğuz Bey'in her türlü projesinin arkasındayız demişti. Sıra artık inşaat çalışmalarının başlamasında. Millet bahçemize kavuşacağımız günü iple çekiyoruz. Kahramankazan halkımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun dedi. Başkanlık görevine seçilmesinin ardından hemşehrilerine verdiği sözleri birer birer yerine getirdiklerini anlatan Oğuz, bu sözlerimizin en büyüğü Millet Bahçemizin, Millet Bahçesi'nin ilçemize kazandırılmasıydı ifadelerini kullandı.